Bugünden sonra sen, ben, o demeden sadece biz dediğimiz, sadece Fenerbahçe'miz dediğimiz, sadece Fenerbahçe'nin çıkarlarına hizmet ettiğimiz yeni bir dönem olmasını temenni ediyorum. Aydınlık geçmişimiz, aydınlık geleceğimiz, gurur duyulası yarınlarımız için yan yana omuz omuza olacağız. Yarın çok geç. Biz bugün bu başlangıcı burada hep beraber yapıyoruz. Her zaman olduğu gibi, belki her zamandan daha da fazla yapacak çok işimiz var. Fenerbahçe için üstlenecek pek çok sorumluluklarımız var. Bu camianın desteğinin, taraftarın güveninin sorumluluğu çok çok büyüktür. Bunun bilincinde olduğumuz konusunda bu sorumluluğu yerine getirmek için neler yapmamız gerektiğinin bilincinde olduğumuzdan hiç ama hiç şüpheniz olmasın. Bu sevgiye, bu güvene, bu inanca layık olmak için elimizden gelen her şeyi yapacağımızı, gerekirse durmadan, yorulmadan, usanmadan çalışacağımıza sizlere temenni ediyorum. Medya mensuplarına da sabahtan beri güneşin altında camiamızı en iyi şekilde kamuoyumuza aktarmak için göstermiş olduğunuz mesai içinde ayrıca teşekkür ederim. Fenerbahçe'nin ne kadar renkli bir camia olduğunu, Fenerbahçe'de her gün her şeyin olabileceğini sizler de son 2-3 günde yaşadınız. Sizlere de bir çift sözüm var. Biliyorum tepenizdekiler, patronlarınız, söz konusu Fenerbahçe ise Ali Koç'sa bu zaman zaman size Fenerbahçe nasıl yaklaşılması gerektiğine dair ayarlar da veriyorsa, siz biliyorsunuz ki Türk spor medyasının en önemli olayı, unsuru, haber kaynağı Fenerbahçe'dir. Bunu görevlerinizi yerine getirirken müdürleriniz, patronlarınız ne derse desin hiçbir zaman unutmayın. Bu sözlerimiz de kafanızın arkasında bir yerde olsun. Çünkü 3 Temmuz'da bazı meslektaşlarının bize yaşattıklarının hesabını nasıl soracağımızı birkaç hafta içinde göreceksiniz.
Ama diğer taraftan samimiyetle işinin, mesleğinin gereğini elinden gelen en büyük dürüstlük ve samimiyetle yapan arkadaşlarınız da hala çoğunlukta. Onların sesi çok çıkmasa da hala çoğunlukta. Onlara da teşekkür ediyorum. Onlara da şükranlarımı sunmak istiyorum. İyi ile kötüyü her zaman ayırt edebilmemiz lazım. Fenerbahçe bir ruhtur. Bizler bu ruhun bir parçası olduğumuz için çok çok şanslıyız. Artık Fenerbahçe'mizin özellikle futbolda hak ettiği yere gelecek, getireceğiz hep beraber. İnşallah seneye bu zaman hala Fenerbahçe'mizin şampiyonluklarını kutladığımız bir Haziran ayı içinde olacağız. Vazgeçmek yok. Güzel günler yolda, güzel yarınlar çok yakında. Sayın Vefa Bey, Sayın Divan Başkanı, hepinize bir kez daha teşekkür ediyorum. Önce Allah'a, sonra size emanetiz. Sağ olun, var olun.